Evet arkadaşlar, bakın mutfağımda harikalar yaratan birisi var. Bilin bakalım bu kim? Ve evet, şimdi size mutfağımda harikalar yaratan Dadaş Eltim'in ee, ne yapıyordun yenge?
Ee, bizim şeyimizde hem pişi hem de peynirlik tava ketesi.
Vay be!
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi harika.
Ee, bunun hamurunu nasıl hazırladınız sabahleyin saat beşte kalkıp?
Ee, ben tarif edeyim. Sadece un, e, tuz, şeker ve mayadan oluşan bir hamur.
Ha. Hı hı. Hı hı.
E, kulak memesinde olacak. Çok sert olmayacak hamurumuz. Peynirimizi hazırladık burada. Böyle küçük küçük bezeler aldık elimize. Onları şimdi böyle küp yuvarlak daire şeklinde kes şey yapıp açıp tekrar yağda kızartacağız. Bunun adı bizim şeyde Erzurum'da Doğu bölgesinde e, tava ketesi deriz biz buna. Ama muhteşem oluyor. Gerçekten tadını beğeniyorum. Böyle küçük bezeler haline getirip güzelce açmasını da hemen size göstereyim şey olarak. Böyle açıyoruz bunu yuvarlak bir şekilde. Tabii buna ustalık lazım. Yani çiçek yapamaz da yani. <laughs>
Ama eltisi yapar.
Evet, çünkü mesleğim aşçılık. Bunu böyle yapıyoruz. Şöyle bir de gösteri olarak sallıyoruz. Evet.
Bu arada mutfak önlüğüm yok diye çok kızdı bana.
Heh. Aynen, çok sinirlendim. İnsanın mutfak önlüğü olmaz mı? Şu hale bak. Şöyle yapıyoruz bakınız. <laughs> Şöyle şuradan tutarak böyle şöyle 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 getiriyoruz. Hop, bitti.
Bu kadar mı?
Evet, bunu böyle çeviriyoruz. Tekrar bir beze alıyoruz. Aynı şeyi uyguluyoruz. Açıyoruz ve yağımız kızıyor tabii ki. Hemen şimdi onu kızgın yağda güzel bir şekilde kızartacağız. Elle çok şey yapmaya gerek yok. Böyle olursa daha iyi olur. Hamurumuz ezilmemiş olur. Muhteşem bir şey oluyor.
Maydanozumuz yoktu değil mi? Maydanoz olsa daha iyi olacakmış.
Evet, maydanoz da içine dediğiniz gibi peynirinize maydanoz koyabilirsiniz. Soğan doğrayabilirsiniz.
Aa,
Tabii ki zevkinize göre onu çok güzel böyle tanı şey olabilir. Baharatlarla şey yapabilirsiniz. Evet, böyle aynen onu de şey yapabilirler kendileri.
çeşitlendirebilirler. Şimdi yenge Bursa'dan geldi.
Tabii bunlar Hı.
Ee, sevgili oğlu sabahleyin e, denize gidecek. Ölüdeniz'e gidecek. Yenge beşte kalktı, bunları hazırlıyor. Bakın saat daha yeni güneş doğdu. yedidir herhalde. Güneş yedide doğuyor galiba.
Oğlum için akan sular durur ona göre.
Şöyle yapıyoruz. Bunu şöyle getirip ağzını kapatıyoruz. Evet. Ters çeviriyoruz arkadaşlar. Böyle şeyini ağzı kapansın diye.
Yenge bunu böyle mi kızartacaksın yoksa biraz açacağım mı sonra?
Tabii ki açacağım. Onu açacağım.
Ha.
Şimdi yağımız ısınıyor. Şimdi kızarttıktan sonra tekrar görüşmek ümidiyle, olur mu?
Tamam. Şimdi ben şöyle bir uzaktan alayım.
Tamam.
Mutfağımı da göstereyim.
Aynen. Bu arada evimizi çok beğendim. Eltim güle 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 otursun. Çok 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 mutlu oldum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Allah'ım iyi günlerde oturmasını nasip etsin. Gurur duydum. Çok teşekkür ediyorum. Her şeyden.
Daha yarım yamalak ama olsun.
Ne?
Daha yarım ama.
Allah tamamını erdirir inşallah.
Bakar mısınız? Şunlar toparlanacak. Daha mutfak dolabı tam değil. Bu arada yağımız kızıyor.
Evet, evet, bayıldım. Evet, bak yağımız
Şeyin altını kapatayım mı? Bu
kapat.
semizotu çok çabuk gidiyor ya. Bu arada bahçede semizotu topladım. Ah, suyu yağ sıçrattım, görüyor musun hemen?
Şey, hepsini böyle mi yapalım? Boş da yapabiliriz bunu pişi şeklinde. Ama hamurumuz çok böyle kulak memesinden biraz daha yumuşak olması lazım. Sert hamur hiçbir zaman için şeyde e, yağda maya, şey olmaz, kabarmaz.
İyi olmaz diyor. Hmm.
Aynen, çok dikkat etmemiz lazım ona. Şöyle tutuyoruz. Tabii bunu hayatta çiçek böyle bir şey yapamaz da.
Olsun ben. <laughs> Sen gelince yaparsın ya işte.
Tamam inşallah.
Ha söyle.
Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Yağın kızgın olması gerekiyor çiçek. Buradan böyle şeyi alıyorsun, hamuru bir kaşık ucu. Bak çiçekçim, bunu ben sana tiyo veriyorum.
Hı.
Yağın ısınmasını, iyice böyle şey olmasını istiyorsan, kızmasını, kaşığa böyle hamuru alıyorsun. Şöyle bak, eğer bu ses çıkıyorsa anla ki tamamdır şeyimiz, yağımız.
Ha, şimdi atabilirsin.
Şu anda bak atabilirim ve pufudik olarak kabardı.
Hmm.
Öyle olması gerekiyor. Onun dışında mümkün değil, hamur kabarmaz ve yağ çeker.
Aa, önce bir parça e, hamur atıyoruz yani.
Evet, deneme amaçlı.
Deneme amaçlı.
Onu aynen öyle, öyle yapıyorsun.
Ha. Açayım biraz da altını ya.
Yok yok, şey kısık olması gerekiyor. Aynen şimdi.
Şimdi bu arada hamurumuzun yarısı da şey, adını söyleyin. Ee, neydi yenge? Köy unu, değil mi?
Evet, aynen öyle.
Yarısı köy unu.
Daha lezzetli olur, daha şey olur, tadı, tadı güzel olur.
Bu arada sütü taşırdık. Ama zamanımız yok şimdi onu temizlemeye. Yenge bu galiba pişti.
Alabilirsin çatalın ucuyla.
Olmuş herhalde.
Söyleyeyim mi?
Şimdi düzeltiyor musun?
Evet. Şimdi böyle o deminki yaptığımız şeyi uyguladıktan sonra bunu böyle parmaklarımızın ucuyla çok bastırmadan nazik bir şekilde yuvarlak hale getiriyoruz. Kesinlikle bu unutulmaması gereken bir şey, çatal böyle. Çünkü neden aşırı kabardığı zaman, pufudik pufudik olduğu zaman içinde yağlar kalabilir. Bunu böyle aynen aradan çıkması için onu değerlendiriyoruz.
Hmm, çıkıyor oradan.
Demek ki yaptığım şeyin Tam böyle parmaklarımızın ucuyla, e, kesinlikle hamuru böyle hırpalamadan nazik bir şekilde parmak uçlarımızla şöyle açıyoruz. Çok da ezmeye gerek yok. Evet, demin bahsettiğim gibi yağın kızgın olması gerekiyor. Bunu böyle ucundan tutuyoruz. Şu şekilde işte böyle fokur fokur olması gerekiyor ki yağını çek, şey olsun, yağ çekmesin.
Hmm.
Öyle kızartıyoruz. Çatalla çevireceğiz tabii ki şey olarak. Azıcık altını açabiliriz.
Şu küçüğü ben alayım.
Maşallah mı? Maşallah.
Maşa var da yenge yerini bilmiyorum ya.
He, o, sakın onu elleme. Azıcık altını açabilir misin şimdi?
Açtım açtım.
Ha, açtın mı? Tamam.
Aha.
Gördüğünüz gibi böyle kabaracak onu. Altı kızarmadan asla çatal vurmuyoruz. Bunun püf noktalarından bakınız. Bak bu şekilde aldığı zaman ters çeviriyoruz. Sık sık çevirdiğiniz zaman asla o şeyi randımanı elde ede- edemezsiniz. İki kere de çevirip tekrar böyle kızartıp bak gördünüz mü nasıl kabardı?
Hmm. Ay çok kabardı.
Evet, harika.
Biraz daha mı kızarsaydı?
Yo, böyle daha pembe pembe, böyle yakmamıza gerek yok. Bakıyoruz hemen. Bakalım. Evet.
Ha, alacağım.
Evet, şimdi alıyoruz, böyle süzdürüyoruz tabii yağını. Şu şekilde böyle koyuyoruz.
Hı hı. Hmm.
Evet, yine tekrar.
Biraz biraz da meyilli koydu.
Evet, yağ şey olmasın. Yine aynı şeyi uyguluyoruz.
Tamam.
Evet, bu şekilde. Çatalımızı vurduğumuz için tekrar şey yapmamıza gerek yok.
Yenge çok şişti. Dana gibi oldu.
Evet, bak şimdi alıyoruz. Böyle bunu kaybetmemek. Evet.
Of, çok şişti.
İkinci şeyimiz daha güzel oldu. Tabii şeyin yağın, yağın kızması, alışma süreci.
Yağ kızdı değil mi?
Böyle işte şey yapmamaya çalışmak lazım. Yırtmamaya çalışmak lazım. Çünkü içindeki peynir olduğu gibi yağ akar. He, o özelliğe dikkat etme.
Ha.
Çünkü çevirme deme, dediğimin tek sebebi hani o aynen maşa daha önemli.
O yüzden maşa daha önemliydi ama maşam yok ne yazık ki.
Aynen öyle böyle.
Daha doğrusu çıkarmadım eşyaların kimsini. Orman içinde bir yerde herhalde.
Evet. Ama böyle bir mutfakta yemek yapmak benim için çok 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 zevk verici. Evet, tek bakınız.
Of.
Gördün mü? Anca bunu yaparsa dadaş kızı yapar. Yani başkası da yapamaz.
Hmm, şey eltim ya övünecek ile memleketiyle yapacak bir şey yok. Biz alışkınız, siz de alışacaksınız herhalde.
Evet. Aynen.
<laughs>
Ne de olsa elti çekemiyor.
Ay.
Bir hamurla yaptığınız zaman asla şeyi ala, bu verimi alamazsınız. Muhakkak.
Evet, hamurun biraz e, kulak memesinden daha e, yumuşak olması gerekiyormuş.
Evet.
Katı olunca iyi olmuyormuş.
Resmen yağın içinde dans etmesi gerekiyor. Böyle kabardığı zaman o çok zevk veriyor bence insan. Evet, buyurun işte. Harika bir şey çıkıyor ortaya.
Şimdi denize giderken arkadaşlar yanına alacaklar.
Aynen, evet.
Evet arkadaşlar. Çiçeğin mutfağında harikalar devam ediyor. Ee, her geleni çalıştıracağım. Yazın bana gelen çok oluyor. Ee, ben yapamıyorsam gelenler yapar, değil mi? Ee, bu arada yerleştim ben evime. Perdeyi açalım. Bence buzdolabımız da hazır.
Az daha gelir misin? Şey, şunu da göstereyim bak tüyo olarak.
Neyi göstereceğim?
Şimdi böyle e, diyelim hamuru kızartıyorsunuz. Şöyle hamurun şöyle bir parça hamur alın.
Ha.
Yağın, e, hamurun yağını alabilmek için tekrar bir tüyo vereyim size. Yaklaşabilir misin?
Ha.
Şimdi bu hamuru elimize al. Şu, dur şunu alayım çiçek. Yandı.
Bir dakika, ha- hamuru çiğ hamurla bunun üzerinden mi geçiyorsun?
Şimdi bu hamuru elimize alıyoruz.
Ha.
Diyelim bunu çıkarttık, böyle yağlı geldi bize. Bu hamuru bu şekilde bakınız böyle yağını alın arkadaşlar.
Yağını alıyorsun.
Çünkü şey ne kadar da olmasa kızartma yapıyoruz. Bu e, hamurun ne kadar yağ çektiğini göreceksiniz bakınız. Şu şekilde soğuduktan sonra şöyle elimdeki hamuru gördünüz mü bakın.
Ha. Bakayım elindeki şey hamuru. Bir dakika, görmedim.
Dur. Şöyle. Daha bu yağ olacak böyle. Çünkü alıyor o yağ ondan.
Hmm.
Evet. Yani bu bir püf noktası bence.
Evet, eltide tiyolar çok arkadaşlar. Laf aramızda biz bu eltimle küstük, yeni barıştık. Duydunuz mu? Sabahın yedisinde sofrayı hazırlıyoruz. Denize gitmek için çok erken kalktık. Gördüğünüz gibi sofrada hemen yerini aldı. Ben de çalışkan elti çok. Ben onlar kadar marifetli değilim. Kabul ediyorum. Bak, yetmez, bir tane daha getirdi. Biri de peynirliymiş, biri sadeymiş.